Sevgili izleyenlerimiz, Astar ekranlarına hoş geldiniz. Bayram sonrası ilk programımızı gerçekleştiriyoruz. Ramazan ayı geride kaldı. Ramazan bayramımızı kutladık. Tüm e, geçmiş bayramlarınızı kutlayarak başlıyoruz. Bugünkü konuğumuz sinema ve dizi oyuncusu Muhammet Ölmez. E, Astar ekranlarında Yener Saban'la Fikirhane programına konuk olarak katılıyor. E, teşekkür ediyoruz. Bizleri kırmadılar, e, programımıza katıldılar. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Cümleten e, Astar D T V ekranlarını şu an izleyen bütün izleyicilerin geçmiş bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz. E, Yener Bey ve Aybars Bey, e, böyle bir güzel günde bizleri de sizlerin aranızda davet ettiğiniz için öncelikle size de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar olsun inşallah.
Yener Bey, siz de hoş geldiniz.
Ee, öncelikle ben de bütün hoş bulduk. Bütün izleyenlerimizin geçmiş bayramlarını kutluyorum. Ee, Muhammed Bey de bizleri kırmayıp e, konuk oldukları için buradan öncelikle teşekkür ederek ben de hayırlı yayınlar olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi e, soracağımız sorular olacak size Muhammed Bey. Şimdi sinema ve dizi dünyasındasınız.
Tabii.
E, kendim de bir, bir dönem e, sizinle aynı setleri paylaştık. Yani hem tiyatro sahnesinde bulundum, hem dizi ve sinema sahnelerinde de bulundum. Kamera arkası olmak üzere hem önü hem arkası. İşin nasıl yürüdüğünü biliyoruz. Hani işin zorluklarıyla beraber işte bu dizilerdeki bugünkü sektör, hani geçmişten bu yana sizin oynadığınız dizilerle bugün çekilen diziler arasındaki hem oyuncuların almış olduğu ekonomik şartlar, dizilerin içerisindeki gelen süreçler ve e, birçok yerde de oyunculuk atölyeleri açılıyor biliyorsunuz. Hani Türkiye'nin her yerinde.
Evet.
Bunları bir değinelim. Öncelikle sizi bir tanıyalım. Sonra Yener Bey'in de soruları olacak, benim de sorularım olacak. Böyle sinema ve dizi içerisinde güzel bir program gerçekleştirelim diyoruz bilgilerinizle.
Ee, öncelikle e, ben Muhammet Ölmez. bin dokuz yüz seksen iki Erzurum Pasinler ilçesinde doğum yaptım. Ama Erzurum Kavak Mahallesi ve Dağ Mahallesi'nde doğdum, büyüdüm. Ee, iki bin on üç yılına kadar Erzurum Büyükşehir Belediyesi, Yakutiye Belediyesi'nde temizlik işlerinde şoförlük olarak e, görev yapıyordum. iki bin on üç yılından sonra İstanbul'a taşınmaya karar verdim. İstanbul'a geldikten sonra e, tesadüfen bu sektörle Girmeye karar verdim. Girdiğime pişman mıyım? Değilim. Ee, gerçekten çok güzel bir sektör. Çok eğlenceli günler geçiyor. Çekimlerde olsun, setlerde olsun, set arkasında olsun çok güzel, e, eğlenceli zamanlar geçiyor. Yalnız şöyle bir şey var. E, biraz önce sizinle deyim ettiğiniz gibi, bahsettiğiniz gibi aşırı derecede çok sayıda bu dönemlerde bu sektöre e, girmeye çalışan arkadaşlarımız var. Benim onlara nacizane bir tavsiyem, şu anda merdiven altı dediğimiz çok sayıda ajanslar var. Bu merdiven altı ajanslar insanların duygularını, hislerini sömürerek paralarını almaya çalışan çok sayıda e, ajans var. Tavsiyem şudur ki sizin gibi, biraz önce de bahsettiğiniz gibi kamera önü ve kamera arkasında siz de bulunmuşsunuz. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Bilinçli e, arkadaşlardan tavsiye alarak, bu sektöre girmek isteyen arkadaşlar, bilinçli arkadaşlardan tavsiye alarak bilindik yerlere gitmelerini tavsiye ederim. Hatta geçen e, yani geçen iki yıl öncesinden bahsediyorum. Aşırı derecede bana bir telefon ve mesaj geldi. Erzurum'a kadar gitmişler. Sizi oyuncu yapacağız, sizi işte sete alacağız, böyle yapacağız falan gibi çok aşırı derecede dolandırıcılık ortaya çıkmış. Onlara itibar etmesinler. Bu sektörde olan arkadaşlardan bilgi alıp o şekilde ilerlemelerini tavsiye ederim. Bu birinci konu. Ee, çok özür dileyerek devam ediyorum. İkinci konum da şu. Şimdi e, örnek vererek tabiri caizse devam edelim. Bir doktor altı yıl tıp, tıp okumadan ve onun e, ön şeyini almadan gelip e, cerrahlık yapabilir mi, doktorluk yapabilir mi? Yapamaz. Şimdi bizim insanlarımızda şu var. E, hemen gittiğiniz zaman kamerayı gördükleri zaman başrol olacağız, oyuncu olacağız, hemen gireceğiz, atılacağız. Bu çok e, sayıda kulağıma gelen şeyler ama dediğim gibi her şeyin bir ön hazırlığı olması lazım. Bir elemeden geçmeniz lazım. Ee, bir eğitimi almanız şart. Eğitimsiz hiçbir şey olmaz. Yani çok özür dileyerek söylüyorum. Bugün e, ben kendi çalıştığım bazdan bahsediyorum. Bir çöpçü bile yerleri süpürürken bile o süpürgenin tutma şeklini bilmediği zaman eli yara olur. Onun da bile bir eğitim şart. O süpürgeyi tutmakta bile bir eğitim şart. Yani direktmen lap diye kimse gelip de kamera önüne çıkamaz, e, oyunculuk yapamaz. Önce bir araştırma yapmalarını tavsiye ederim.
alttan araştırma yaparak, bunun eğitimini alarak merdiven merdiven adım adım çıkmalarını tavsiye ederim. Her önüne gelen, senin de işte yüz hattın çok güzel, sen oyunculuğa yatkınsın, ee, gel seni hemen oyuncu yapalım, şu kadar bir para ver sana video çekelim, şöyle yapalım gibi insanlara itibar etmesine derim.
Şimdi tabii bunlar temel e, durumlar. Bize çok karşılaşıyoruz. Tabii ki bir oyuncunun yetişmesi uzun yıllar alıyor. Yani gerçekten böyle. Çünkü okuldan çıktığı andan itibaren bir de sahada deneyimleyen bir durum var. Çünkü her setin kendine göre bir kendi içerisinde bir yoğunluğu ve akışı var. Saati var, programlanması var. Yani bir set şöyle söyleyebiliriz. Sabah sekizde başlarsa işte hani o günkü program ne kadar sürerse ki e, biliyorsunuz dizilerin uzunluğu da maşallah sinema filmi gibi. Yani her bölümde bir sinema filmi seyrediyoruz yani baktığımızda ki e, bundan da biraz yakınıyoruz çünkü bazı sahneler o kadar çok uzuyor ki hani uzatmak için e, hakikaten boş sahneler de çekiliyor. Bu da tabii ki oyuncuları yoruyor. Bu bir alt not olarak çiziyorum. Diziler bu kadar çok uzun olmaması lazım. Yani üç saatlik reklamlarla beraber üç saati bulan, iki saati, iki buçuk saati bulan süreler. Hani bu tabii ki bunu e, şu anda aslında şey de bitmiş vaziyette. Çünkü siz de biliyorsunuz bu dijital platformlar çıktıktan sonra da bir çok fazla üretim de olmaya başladı. Bu kadar çok üretim içerisinde neyi nasıl seçeceğimizi de bilmiyoruz. Yani neyi nasıl izleyeceğimizi de bilmiyoruz. Ve oyunculuk olarak da neyi nasıl e, de, deneyimleyeceğimizi de bilmiyoruz izleyici olarak. Bak, yani ben bir izleyici olarak bakıyorum genelde izlerken. Sonra tekniklerine bakıyorum.
Ya şimdi
Şimdi e, şöyle diyeceğim, yani Yener Bey'e bir aslında soralım. Yener Bey bize ne sormak ister? Şimdi e, deneyimli olarak iki sinema ve dizi oyuncusu olaraktan diyeyim ben yani bir, bir bölümde ne sormak istersiniz?
Evet. Aslında ben sizlere sorarak gidelim Muhammed Bey. Hem bir izleyici olarak.
tabii ki buyurun.
Şimdi sinema sektörü tabii ki e, son yirmi yirmi beş yıldır dünyada, e, Türkiye'de de yeni yeni aslında gelişmeye başladı. Çünkü sinema, dizi film deyip geçmiyor. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyaya bütün filmleriyle aslında. Çünkü e, en ucra ülkelerdeki evlere dahi misafir oluyoruz. Burada yabancı isimler dahi işte aa, bu Türk filmi, işte Türk sanatçısı diyor. Ülkenin tanıtımı açısından güzel e, bir şey. Ama e, şimdi Muhammed Bey'in biraz önce söylediği işte merdiven altı, e, ben de sosyal medyada görüyorum. Yani bunu biraz açarak gitmek istiyorum. Şimdi e, genç arkadaşlarımızdan biraz önce söylediğiniz gibi film, sinema merakı olanlar çok.
Şimdi e, güzel bir yol izlemeler ve ajanslara güvenmemeleri. E, ajanstaki teraziyi bu arkadaşlarımız nasıl bulacaklar veya da e, işte e, film artisti veya da dizi filmlerde oynayabilmek için mevcut e, bir mekanları var mı? Eski, yani benim bildiğim işte eskiden işte e, sanatçıların bulundukları kahvehaneye gider, buradan e, role vereceklerini e, yaparlar. Şimdi böyle tuzağa düşmemeleri için e, irtibat kuracaklar veya da e, nasıl irtibat kuruyorsunuz? E, nasıl buluyorlar sanatçı?
Evet. Şöyle, e, müsaadenizle şöyle bahsedeyim.
Yani ben kendim de çok merak etmişim.
Şimdi e, ben kendi baş, başımdan geçen bir olay anlatabilirim Yener Bey.
Ha bir de şöyle e, Muhammed Bey, şöyle anlatırsanız hani bugün bugüne kadar içinde bulunduğunuz yapımları da söylerseniz izleyicilerimiz sizi daha da yakından tanır.
Var.
Hani o bölümlere giderler, izlerler. Bir de öyle hani birleştirirsek anlatımınızı.
Tabii tabii. Bak şöyle mesela örnek vereyim. Biraz önce e, Yener Bey'in bahsettiği mesela dünya çapından bahsetti. E, Netflix Ottoman Rising projesinde mesela e, Fatih Sultan Mehmet Han'ın e, İstanbul'u fethini konu alan Netflix'te yayınlanan İngiliz yapımcıların çektiği e, altı bölümlük belgesel tarzı dizi. Yani belgesel olarak, anlatım olarak ama dizi şeklinde altı bölümlük bir çekim yaptılar. Bu Netflix'te yayınlandı. Netflix'te dünya çaplı e, şey olarak yayınlandı zaten. Orada mesela ben Çelik Komutan olarak altı bölüm oynadım. Çok güzel bir projeydi. Çok da mutlu oldum öyle bir projede. Şey, Çeribaşı olarak, yani komutan olarak oynamaktan çok gururlu bir şeydi. Ama çekimleri çok zordu. Biraz önce de bahsettiğiniz gibi. Mesela ben öyle hatırlıyorum ki mesela e, ormana gittik. Sahil kenarında kış soğuk, ayaz vuruyor, denizin soğuğu vuruyor.
Ha,
Biz üç gün, üç gece orada çadırda yatıp kalktığımızı biliyorum.
evet. Hani bir de bir, bir de şöyle bir durum var.
O sahneleri çekebilmek.
Belgesel tarzı dizi çekimleri normal dizi çekimlerin çok daha farklı olarak çekiliyor. Çünkü yüksek yüksek frame yüksek frame'li e, kameralar da kullanılıyor.
Tabii tabii çok yani detaylı olarak çekiliyor.
Yani çok fazla objektif kullanılıyor, çok fazla detay açılar kullanılıyor. Bir sahne belki bir gün sürüyor. Yani herkesin izlediği bir dakikalık bir görüntü için bir gün harcanabiliyor.
Ortalama. Dediğiniz gibi yani bir dakikalık, bir dakikalık görüntü için bir gün harcanabiliyor. Bir de şöyle bir şey var. Mesela izleyici arkadaşlar sadece sahnenin girişini çıkışını görüyor. Ama e, sadece o giriş çıkışta bile örnek veriyorum yirmi açıdan aynı şekilde tekrarlanma yapılıyor.
Yani ön yüz çekiyorsun, yan yüz çekiyorsun, arkadan çekiyor, arkadan öndekinin yüzünü çekiyor, buradan onun arkasından onun yüzünü çekiyor, yandan çekiyor, üstten drone'la çekiyor. Yani e, akrep dediğimiz siz bilirsiniz.
Evet.
Üstten çekim var, bom atıyorlar. Yani bu her çekimde aynı sahneyi aynı şekilde salisine bile, kelimesine dahi oturtturman gerekiyor.
Tabii.
Düşün, yirmi sahne, yirmi bölüm çektiğin zaman, yirmi açıdan çekildiği zaman yirmi defa tekrar yapmış oluyorsun aynı sahneyi. Ama televizyonda siz bir seferde vurdu geçti görüyorsunuz o sahneyi.
Hani şöyle bir durum var. Hani ben kendim genelde Ankara dizilerinde ve Ankara'daki bazı tiyatro ve sinema filmlerinde de oynadık. Yani İstanbul'da pek fazla çıkma imkanım olmadı e, konumdan dolayı. Ama şöyle bir durum var. Şimdi genel anlamda baktığımızda oyunculuk hani e, tamamen şey önündeki hani vitrin oyuncular vardır genellikle. O vitrin oyuncular olduğunda gördüğümüz şey şu oluyor Yener Bey. Vitrine çıkmış oyuncular genelde çok popüler ve tanınmış oluyorlar. Bu tanınırlık geldiğinde herkes onlara diyor ki ya diyor dizi ve sinemanın getirmiş olduğu konfordan yararlanmak geliyor insanların aklına. Aslında az önce Muhammed Bey'in dediği gibi bir dizide size verilen bir rol tabii ki sizi e, dünya içerisinde bir yüz olarak, platform olarak taşıyor. Bu çok değerli bir şey aslında baktığınızda.
Ülke olarak da tanıtıyor tabii. Ülke olarak.
Yani şöyle yani şöyle düşünün. E, bir Netflix e, dizisinde, özellikle belgesel dizilerde bahsediyorum. Bu, bu yapımlar çok değerli yapımlar. Normal dizilerden daha üst yapımlar oluyor aslında baktığınızda. Ve izleyici kitlesi çok geniş bir platforma yayılıyor. Yani artı orada yer almak iyi yönetmenlerle çalışmak anlamına da geliyor. Çünkü belgesel yönetmenleri çok kaliteli isimlerden oluşuyor. Siz kimle çalışmıştınız?
Özür dileyerek şöyle bahsedeyim. E, lafınızı kesiyorum Aybars Bey. Mesela Sayın Çağan Irmak gerçekten Türkiye'de çok iyi yönetmenlerden biridir Çağan Bey. Ee, onun Blue T V'de Yeşilçam dizisi e, birinci ve ikinci seri olarak e, biraz önce bahsettiğiniz e, Beyaz Perde ile ilgili bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz otuz dokuzlu yıllarda Beyaz Perde'nin, yani sinemanın yeniden doğuşu adı altında Yeşilçam dizisi olarak Blue T V'de yayınlanan bir dizi çekti. on bölümlük bir diziydi. Mesela o sette dokuz bölüm oynadım ben Turancı olarak. Kıbrıs hareketlerinin olduğu dönemler, böyle şeylerin olduğu dönemler, e, Yılmaz Güney'in falan şeyleri vardı. Çok güzel sahneler vardı. on bölümdü. dokuz bölüm oynadık. Mesela biz e, yardımcı oyuncuyuz. Yardımcı oyuncu bölüm oyuncusuyuz biz. Figüran değil. Figüranla ana kast oyuncuların arasındaki kalan oyuncularız biz. Mesela biz orada dokuz bölüm oynadığımız zaman Sayın e, Çağan Irmak, son bölüm bizim bitti, bitti, sahnemiz bitti, son bölüm. Dört arkadaştık. Bizi aldı, özellikle tiyatro sahnesindeydi. İşte Yılmaz Güney'in geldiği bir sahnedeydi. Yılmaz Hoca ki büyük bir hocadan bahsediyorum. Bizi aldı, sahneye çıkarttı dört arkadaşı. Ee, özellikle tebrik etti. Bir yardımcı oyuncu olarak e, dokuz bölüm boyunca hiç tekrar almadan, üstüne basa basa diyorum, tekrar almadan sahneleri bitirmişiz. Tekrar almamak. Yani bugün e, e, çok gördüğümüz bu hani başroller bile geri geliyor on tekrar on beş tekrar aldığı halde biz dokuz bölüm aksiyon sahnelerimiz de vardı bunun içerisinde. Hatta şöyle bir sahnemiz vardı. Ee, şimdi başrol oyuncusu bayan elinde tutmuş kaçıyor. Ben onu kovalıyorum. <laughs> Tam arkasındayım, böyle kasketli parçalı bin dokuz yüz otuz sekizlerin giyimi falan. Böyle ülkücü bıyığı falan var, işte Turancıyız. O arada el arabasını önüme geçirecekler. Ben el arabasının üzerinde bir aksiyon sahnem var. Ee, takla atmam gerekiyor. Bir tane de figüran arkadaş getirmişler. O da arkamızdan koşuyor. O figüran da hani kamera açısına girmek için, o e, açıyı alabilmek için yanımızda koşuyor. Ben ona dedim ki sahnede ben dedim aksiyonum var. Ben hani takla atmam gerekiyor. Benden biraz uzak dur dedim. Tamam abi sorun yok dedi ama kameralar direkt bize yönelince açıya gireyim diye bana yanaştı. Yanaşır yanaşmaz omuzumdan vurur vurmaz tam o aksiyon alacağım sahnede mesela benim elim şuradan, belki görebilirsiniz. Şuradan görünüyor. Şuraya kadar parçalandı. Parçalandı. Böyle bildiğin kemik çıktı ama sahneyi yine bırakmadı. Kamera çünkü tam benim üzerimde, o aksiyonu vermişim. Elim parçalandığı halde o tablanın demirine sıkıştım takla atarken omuz vurduğu için. Yine sahneyi bırakmadım. Devam ettirdim o halde. Devam ettirdim. Sahne bitirdi. Kestik dedi. Hocaya elimi gösterdim. Hocam dedi, hoca dedi manyak mısın? Niye devam ettirdin? Hocam dedim, biz dedim sahneye gelmişiz. O sahne tekrarlanma lüksü yok. Bir daha yeniden kurulması, o beş yüz tane insanın aynı sahneyi yerinden geri alması, o el arabasının ayarlanması, at arabasının ayarlanması. Çünkü bin dokuz yüz kırklar canlandırdığı için bayağı bir bütçe harcıyorlar. E, benim oradaki aman deyip bayağı şey yapmam, o sahneyi tekrar başa almaktı. Yani bu tür şeylerde de o sahneyi de devam ettirmek. Yani oyunculuk biraz önce bahsettiğim gibi öyle sadece telefonu merhaba demek değil.
E tabii yani yani hani şey yani Türkiye'de baktığımızda hani set ortamları aslında sizin dediğiniz gibi hani yüksek güvenlikli alanlar olması gerekiyor. Hani figürasyondan gelen, hani ajanslardan gelen deneyimsiz arkadaşlar genellikle geliyor. Hani ilk seçilmişler. Hani figürasyonlarda genelde böyle deneyimli figürasyon arkadaşların sayısı ne kadardı sizde? Hani hep deneyimi ne kadardı mesela?
Şöyle
Hani az önce anlatmıştınız ya, hani bir figürasyon arkadaş hani kamerada gözükmesi gereken, hani ama bu, bu işte bazen hani o güvenli ortamı da işte tehlikeye atmış. Yani daha istenmeyen durumlarda yaşanabilir yani bu şekil içerisinde.
Aynen.
Çünkü akan zaman içerisinde müdahale de olamıyor baktığınızda.
Şöyle bir şey de size anlat.
Çünkü bir kamera akıyor.
Tabii tabii şöyle bir şey anlatayım mesela size. Figürasyon dediğimiz arkadaşlar, e, figürasyon genelde işi olmayan genç arkadaşlar, üniversite öğrencileri, hani gelip de orada e, günlük şu anda zaten beş yüz T L gibi bir e, ücrete geliyorlar. E, bir kamera önünde görünelim, bir arkadaşımız, eşimiz bizi kamerada görsün diye geliyorlar, hevesleniyorlar. Gelip o zorluğu gördükten sonra zaten gelmiyorlar. Yani iki gün, üç gün geliyorlar, ondan sonra gelmiyorlar. Yani o zorluğu, o çekimlerin zorluğunu, gece gündüz uykusuz kalmalarını. Öyle oluyor ki mesela bazen şu Kuruluş Osman veya dönem dizilerinden bahsediyorum.
Evet.
Mesela ormana gidiyorsun, çekim var. Ee, üç tane karavan var. E zaten başroller, ana kast oyuncuları karavanlara giriyorlar. Sen kalıyorsun dışarıda. Hiçbir şey yok. Yağmur yağıyor. Giymişsin kostümleri. Kostümler berbat halde. Şimdi her kostümü sürekli değişme şansları yok. Öyle oluyor ki mesela bir çekimde beş yüz altı yüz kostüm bir anda kullanıyorlar. O beş yüz kostümü yıkayıp da ertesi güne kavuşturma şansları yok. Çünkü gece ve gündüz çekimler devam ediyor. E, akşam çekim olmuş, kostümler leş. Yağmur yemiş, çamur yemiş. Sen kalkıyorsun sabah gidiyorsun, o kostümleri sen giyiyorsun. E, dağa gidiyorsun, orman çekimi var, yağmur yağıyor, oturacak taburen yok, altında araç yok. Yağmurun altında böyle o kostümü giyiyorsun, titriyorsun. Ateş yakamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. E, düşün, e, bir çay almaya gideceksin, beş yüz kişi var. beş yüz kişiye aynı anda bir çay verme şansları var mı? Yok. Yani gerçekten çok zorlu koşullarda, çok zorlu şartlarda çekiyorlar çekimleri. Zaten bir gün, iki gün gelen figüran arkadaşlar da bunu görüyorlar. Gördükleri için de kaçıyorlar. Onun için sürekli e, ajanslarda figürasyon değil.
Hani bunun ya- yalnız bu işte dediğiniz gibi hani yüksek miktarlara dönen paralarda da hani bakarsak hani bunu da konuşmak lazım. Şimdi figürasyon deyip de geçmeyelim de çünkü onlar olmasa da hani böyle aksiyonlu aksiyonlarda da bir şey üretemezsiniz baktığımızda. O zaman hani yeşil perdede hani daha çok e, dijital teknik bir şey kullanmanız lazım. Ama bu da şunu gösteriyor. Hani Türkiye'de yüksek miktarlarda yapılıyor fakat hani gerçek anlamda bir şey oturmuş vaziyette değil. İnsana yönelik insanın e, önemli olduğu, insanın ya oradakilere de ya hani bir karavan değil ama hani onlara oradaki bulunan insanlara da daha iyi şartlar sunulmalı ki daha iyi şeyler çıkabilsin.
Muhammed,
Hizmetler çıkabilsin.
Muhammed Bey, bir şey sormak istiyorum ben. Muhammed Bey.
Şimdi e, sinema sektöründe de işte başrol, yardımcı rol bunlarda yani torpilin mi olması lazım veya da işte tanınırlığın mı olması lazım? Ne gibi bir özellik olması lazım?
Çok güzel bir konuya değindiniz Yener Bey. Ee, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Belki şu anda da duyuyordur. Ee, Mayadrom Ajans gerçekten şu anda İstanbul'un ve Türkiye'nin en büyük ajanslarından bir tanesidir. Kurucusu Mevlüt Dede'dir. Önceden biraz önce bahsettiğiniz gibi kahveler vardı, kıraathaneler vardı. Orada oyuncular otururdu, figüranlar, yardımcı oyuncular orada otururdu. Yapımcılar, yönetmenler gelir, oradan seçer götürürdüler. Şimdi de bunu tabii biraz önce de bahsettiğiniz gibi çağ ilerledikçe ajanslara döndürdüler. Ajanslara döndürdüler. Ajansa giden arkadaşlar şuna bak, üzerine basa basa diyorum. Ajans sadece figürasyon üzerinden para kazanmayı hedefleyen platformdur. Ajanstaki figürasyon arkadaşlar, ben ajansa kaydoldum, oyuncu olacağım, başrol alacağım, sakın sakın bunu düşünmesinler. Zaten ajans e, sizi sahneye gönderdiği zaman başınızda ekip başı gönderiyor. Ekip başları zaten orada hiçbir yönetmenle, hiçbir oyuncuyla, hiçbir insanla diyalog kurmanızı sağlamıyor, koymuyorlar. Aynı çok affedersin bir nezarethanede bir başında gardiyan olur ya, o ekip başı sürekli senin başındadır, figürasyonların başındadır. Sen zaten ilerleyemezsin. Ajansların gayesi, örnek veriyorum bugünün parasından, iki bin beş yüz lira yapımcıdan kişi başı para alır figürasyon olarak, figürasyonlara beş yüz T L verir. Yani burada da bir sömürge vardır. Bizim toplumumuzdaki arkadaşlar biraz diretseler, biraz önce bahsettiğiniz gibi figürasyon olmazsa sahneler olmaz. Üç tane beş tane başrolla yardımcı oyuncuyla sahne yürümez. Oyunu, oyun yapan figürasyonlardır zaten. O arkadaki kalabalıktır, işte obadaki halktır, işte sete giden o arkadaşlardır. Ama arkadaşlarda bir umut. Belki tutuluruz, belki ilerleriz, belki bir yönetmen bizi görür de e, bir umut halinde gidiyorlar ama inan şuna emin olun, hiçbir yönetmenin figürasyon umurunda değil. Çünkü setlerde, sahnelerde şu anda araştırın, genelde bütün başrol oyuncuları ya geçmişten gelen, işte örnek veriyorum Cüneyt Arkın, Hülya Avşar, e, Filiz Akın, böyle bir araştırın. Şu andaki oyuncuların yüzde doksan beşi onların ya eniştesidir, ya damadıdır, ya torunudur, ya onun çocuğudur. İşte Kemal Sunal'ın oğlu Ali Sunal mesela şu an sahnelerde gibi. Ya da onların yetiştirdiği, onların kendilerine ait e, şeyleri vardır. Yetiştirme şeyleri var. E, Oraya gidiyorlar, kaydoluyorlar. Belirli aşırı derecede bir ücret ödüyorsun. Onlar orada bakıyorlar. Eğer ki bir potansiyel görürseler alıp yan karakter olarak götürüyorlar, yapımcılarla tanıştırıyorlar. O şekilde belki ilerleyebilirsin. Yoksa öbür türlü gelip de alttan ben figüranım hemen çıkayım, oyuncu olayım. İnan ki ben bugüne kadar on üç yıldır, on dört yıldır bu sektördeyim. Bir film kamera önündeyim. Ben denk gelmedim yani bu şekilde.
Şöyle bir anekdot vereyim ben size. Yani şimdi kendi işim, mesleğim gereği hani yönetmen